Tabii ben bu resmi kimliğimi kafama göre gidip bir araştırma yapmaya kalktım.
Aa, havuzdan geldik. Çok uykum geldi.
Katilleri aramaya gittim köye.
Hmm, hadi buraları yerleştirelim. Sonra da biraz yatalım.
Hatam da işte Sadi'yi yanıma almaktı.
Baksana akşam oldu. Of tamam. Ben de üstümü değiştireyim.
O işte benle olunca orada.
İnşallah aşkım da işten iyi.
Yani bir dakika, Sadi'yi vuranlar...
Yani şey erken gelir. Şunu şuraya koyayım.
Palmira Araboğlu'nun katilleri. Muhtemelen yani.
Of. Çok fazla yerleştirilecek kıyafet var.
Bu yüzden bizim Sadi'den bahsetmememiz, yani eğer bu duyulursa beni meslekten atarlar.
Bunu giyeceğim bu aşkım. Bunu da şuraya koyayım. Bunu da buraya. Bu da buraya.
Biraz ciddi bir konu.
Bu benim.
Bu yüzden biraz sır kalması gerekiyor aramızda.
Bu da benim.
Bende ne kadar çok sır var bir bilsen.
Bu tontik aşkımın, bu benim. Bu da benim. Allah.
Derya.
Kanka bugün ben giyeyim.
Melek gibi kadınsın Derya.
Tamam.
Arkandan söylüyorum, yüzüne de söyleyeyim dedim. Sağ ol.
Teşekkürler. Hı, gerek yok.
Ben artık gideyim. Tamam, biz Yaver'le söylediğin her şeyi yaparız.
Kapımızı kenara koyayım.
Seni bırakır Yaver. Şey, ben son bir kez bir kontrol edebilir miyim?
Telefonumu buraya koyayım.
Tabii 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 lütfen.
Kızın çantasını şu arkaya koy. Arkaya. Aynen. Hmm. Bunu da şu, şu arkaya koyabileceğim mi? Koyamıyorum. Çantayı da buraya koyayım. Bu çantayı da koyayım.
Derya hemşire, bir dakika bakabilir misin?
Hmm.
Evet Emin Onbaşı.
Ay, bunu nereye koyacağım?
Hazır dudağımda o şey varken kalbimi bir dinleyebilir misin?
Bunu nereye atacağım?
Falan mı arıyorsun?
Şuradaki tuvalete atayım işte.
Eylül üstünü değiştir.
Bir şey olmaz. Hmm. Anne ben bu oyuncaklarımı çıkarıyorum. Çıkar kızım çıkar da dikkatli ol. Niye ki? İşte. Neyse hadi oynasın. Tamam yatakta oynayacağım. Ee, bu oyuncakımı da koyayım. Bunu da bu uyumasın. E yani sığmaz yatağına niye koyuyorsun hepsini? Doğru. Ne koyayım? Hı. Şöyle koyayım, ben küçüküm. Küçüküm ben. Ama yani <laughs> ne oldu? Küçüküm ben şöyle. Tamam. Peki. Aa, oynadığımı yapıyorum. Tamam git sen. Alo. Ben ikinci katta oyun odamdayım. Tamam git sen. Şunu alayım da bari. Oynarım. Bunu izin vermiyorlar. Kırarım mararım diye. Neyse gideyim ben. Geldim.
Hmm. O neden burası mıydı ya benim? Aa, ablamın kıyafet odası. Giymeyeyim giymeyeyim ayıp oluyor. Hmm. Ha dur dur. Burasıydı. Buranın yarısıydı yani. Hemen yapayım ben orayı. Allah geldim. Sonunda hazır. Akşam oldu, şu ışıklarımı da yakayım. <gasps> Oyuncaklarımı almadım. Işıkları kapatayım. Oyuncaklarımı almaya gideyim. Aşağı kata. Oh. Geldim. Oo kızım hoş geldin. Ne oldu? Niye geldin? Oyuncaklarımı alacağım. Tamam verelim. Al. Hepsi burada içinde. Teşekkürler. Al şunu da alayım. Bu en sevdiğim. Hadi gidiyorum ben. Görüşürüz. Görüşürüz. Odanın anahtarı alayım mı? Al al. Bir şey bir şey oluyor, odada kalırsın. Kullanırsın. Tamam ben gidiyorum. Görüşürüz. Geldim geldim. Uuu, vey vey. İki tane koydum bundan. Seni yatağına yatırayım. Oynatacak bırakayım. Seni de buraya yatırayım. Seni tuvalete oturtayım. Seni buradakine. Buna. Sen de buna. Sen buna. Sen buna. Sen buna. Başka da kalmadı. Şuraya koyayım. Hmm. Bu tek kaldı. Bu da burada salonda otursun. Tamam. Sen buradasın. Uyuyun ama uyumuyorlar. Hmm, bu iş çok güzel. Biraz çiçek bahçesine gideyim de hava alayım. Ah, mis gibi vallahi çiçek bahçesi. Hmm, ablamın kıyafet odası. Kapüşon. Bu da kapüşonun üstü. Abla, dur kapüşonu çıkarmadım. Kızarlar. Hani hep kızıyorlar bana. Tamam. Abla. Bununla uyusanız mı siz? Ama ben size ayrı bir yatak mı çıkarsam? Yok yok, siz burada uyursunuz. Durun ben sizi uyutayım. <coughs> Ne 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 uyusun yapıyorsun. Ne ne.
Ah, dilim demem kurudu ya. Uyusun da büyüsün yani. Tıpış tıpış çocukun çençi. Ay vallahi siz neyini söylerken ben uyudum. Neyse dur tamam. Kendime geleyim. Ana uyudular la. Dur ben gideyim. Hı, gideyim de. Ablamların yanına akşam oldu uyuyayım. Hı? Geldim. Aba. Efendim kardeşim. Hadi yatarım ben yatıyorum. Yat sen. Kanka gel yatalım hadi. Tamam kanka yatalım. Hı, akşam gece zaten. Yarın sabah kalktığımızda artık günaydın. Tamam kanka. Yatak kapatalım. Sabah olur. Kalkayım da kahvaltı hazırlayayım bari. Oh be. İçimde de öksürük kalmış. Kapatayım. Tamam.
Eylül bak tuvaletini yapmadın. Altını kaçırırsan
Çocuğun burada maması vardı. Neredeydi?
ben sana sorarım ondan sonra.
Hmm. Hmm. Bugün bizimle bugün bizimle şey miyiz acaba?
Beş dakika var. Duydun mu?
Biz yengeç yiyeceğiz. İnşallah o da yengeç sever.
Görürsün. Beş dakika sonra elinden tabletini alacağım ya ondan.
Hmm. Yengeç yiyeceğiz. Tamam. Ona içecek bir şey koyayım ya. Ne koyayım? Tamam. Onun yemeği hazır. O zaten burada yiyor. Burada bir yerlerde yiyor. Nerede yiyorsa artık. Neyse. Ya ben niye oraya bakıyorum? Tabaklarımız burada ya. Lan. Tabaklar nerede? Ya ben körüm ya. Neyse. Çocuğun yemeğini nereye bırakayım?
Daha yerleştirecek bir sürü kıyafet var. Çocuğun yemeğini şuraya bırakayım. Yemek isterse yer. Biz zaten hemen yiyeceğiz. Yengeç koyayım. Şurada bir tane daha yengeç var, tamam. Biz bunları, ben bunları şöyle bizim masamıza hazırlayayım. Şöyle. Bunu buraya koyayım. Şunu. Yav getir. Hı. Şöyle.
Efendim? Evet.
İçeceğimiz boz.
Hayır, biz sipariş getir vermedik.
Hı.
Hayır, yanlış.
Tamam. Of. Türlü aynı hizaya sokamadım şunları. Sinir oldum, neyse. Şöyle koyayım. Onun içeceğini de. Hmm. Ama tamam. O elinde içer. Ah, kanka günaydın, yemek hazırladım. Evet kanka hazırladım. Evet kanka hazırladım.
Ne sipariş bize gelmiş. Anlamadım.
Özgür ne alaka?
İçeceğim. Hadi ya. Kanka biliyor musun geçen gün
Sude. Telefon takılı kaldı.
kankamı gördüm.
Nerede takılı kaldı?
Ses geliyor oradan.
Ay saçma bak, ses mi geliyor?
Ne olmuş sonra? İşte kankamı gördüm. Parkta dedik bana. Eylül. Eylül dedi bana. Düşünebiliyor musun? Bana Eylül dedi. Sinir oldum yani. Ben içeceğim bitti, götürür müsün? Olur kanka dur. Tamam. Sen tabakları topla. Of ama ne var işte. Alt tarafı iki tabak. Değil mi yani? Değil mi? Değil mi? Bir de bunları taşımak nasıl ağır oluyor. Of kanka koyma çok ağır. Ah. Bağırma bağırma, çocuk uyuyor. Ay bu çocuk da ne uykuluymuş be.
Sude.
İki saat uyanamadı.
Kapı.
Uyandırıyor mu? Uyandır uyandır. Ben biraz daha yatayım.
Kapıyı kilitle.
Hı? Yam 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 nam nam. Ee, ne yapacağız? Kalktık da böyle. Ben tablete bakacağım. Telefonuma baksan tablet almadık sana ya. Tamam. Aa, bir şey arıyor. Alo. Buyurun.
Eylül artık susar mısın lütfen?
Kapat, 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 kapat. Tamam. Ah.
Elif saat bir. Ver şunu artık.
Hayır.
Hadi yarın devam edersin. Ver.
Veremem.
Hadi bir tane.
Veremem anne. Video yarın devam edilmiyor.
Edilir.
Edilmiyor.
Sen yarın tekrar çekersin o zaman. Hadi bir tane.
Çekemem anne. Bu bölümün devamı olmaz.
Olur. Orada kes. Hadi.
Kesemem anne.
Eylül'cüm benimle inatlaşma. Bak yarın kalkacağız.
Anneciğim benimle inatlaşma.
Çok işimiz var. Vakit defterlerini kaplayacağız.
Kapla ne yapayım?
Çantanı hazırlayacağız.
Ben mi yapacağım bunu?
Birlikte yapacağız. Hadi.
Tamam git yap sen.
Eylül.
Hmm, koyayım bari şunları. Hmm, şunu.
Eylül.
Bu benim pijama. Pijama yerine koyayım onu da.
Eylül'cüm.
Bu kışlık. O yüzden bunu şu tarafa alıyorum. Hmm, bunu da buraya alayım.
Tableti kapatır.
Böyle bu ne oldu? Şuradan tekrar koyayım. Şöyle koyayım. Bunu böyle koyayım. Tamam.